Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Murat Bey ile balkon gezintimize, teras gezintimize devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet. Evet, kendisi de merhaba dedi.
Evet, en son kaldığımız, bunu göstermemi istememiştim geçen sefer.
Evet. Çok da tipli bir şey değil. Çirkin ama heyecan olsun istedim.
Evet, aslında çok şu an çirkin ama yok, çok çirkin ama herkes bunu Reels videolarında bunu soruyor. Yani maalesef yazın bu hale geldi. Sonbaharda daha da güzel olacak.
Şununla aynı mı?
Evet, aynı.
Hani bu Lutea'ydı.
Zaten Lutea ya,
Ama onda Lutea yazmıyor.
ikisi de Lutea da etiketlerini o şekilde takmışlar herhalde.
Karıştırmış.
Hı. Aslında Lutea ikisi de.
Şimdi bu ikisi de aynı Lutea mı?
Evet. Bak sen söylemesen ben hiç dikkat etmem.
Şu benim Kayseri'den gelen galiba.
Vallahi hangisi Kayseri'den gelen ben de bilmiyorum.
Büyüktü çünkü.
Hı hı.
Göbek almıştım.
Hı hı. İkisi de aynı.
Büyüyecek, güzelleşecek ablalara. Çok güzel olacak.
Ya işte bunu sonbaharda bakalım nasıl olacak. Şuralardan bebekler büyüdüğü zaman ben de merak içerisinde bekliyorum. Bu kendi kendine bu hale geldiler yani.
Hadi bakalım.
Artık o senin eğer göbek aldığınsa bu da kendi kendine o şekli aldı. Yani şu yapraklar koptu, kopardık. Hani isteyerek koparma olmadı.
Anladım.
Ortasından bir sürü göbek verdi. Bebek verdi.
Hadi sen devam et. Ben hemen bir kahvelerimizi kapıp geliyorum.
Tamam. Şimdi şurada
Kahve bağımlısıyız arkadaşlar. Türk kahvesi, Nescafe.
şunu da göstermek istiyorum.
Hepsi de var.
Pomegranate bu da. Bunun da renkleri çok güzel gördüğünüz gibi. Ya bunların hepsi aslında geçen haftaya kadar hepsi kıpkırmızıydı. Dediğimiz gibi İstanbul'da havanın biraz soğumasıyla birlikte hemen 5-6 gün içerisinde çok fark etti renkler. Çok tatlı olmaya başladı renkleri tekrar. Şu kızımı da çok seviyorum. Bu da şöyle Ciliatum veya Ciliatum olarak geçiyor. Bebekleri de var. Ben yeşil türleri de severim. Yani illaki variegata olmasına gerek yok. Şekli falan çok hoşuma gidiyor yani.
Oğlum bizim kahvemizi aşağıya indirmişler. Şu cam kavanozda bir getirir misin lütfen?
Şöyle bunu da bıraktık.
Bulamazsan sen ablana sor.
İşte şurada Zeus'umuz var. Bu da senden gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Sen buna göbek koymuştun. O şekilde gelmişti.
Oyunum gördüm müydü dayanamam.
Hı hı.
Hemen tiftikleyeceğim böyle arkadaşlar. Hemen.
Bak kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane vermiş. Bunlar bir de büyüdüğü zaman çok güzel olacaklar.
Ay maşallah. Maşallah güzelliğime benim Allah'ım. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Pırlanta yüzük gibi ya.
<laughs>
Ah nasıl güzel var ya şu anda balkon o kadar güzel böyle esiyor. Serin böyle. Allah'ım ne sıcaklar gördük geçirdik. Ne sıcaklar, kahvemiz geldi.
Hep Marnier'le Postal, Marnier'le Postal diyoruz ya.
Evet.
Bu da onun variegatası. Çok güzel renkleri var ama. Yani ben buna bitiyorum. Bunlardan epeyce bir getirdim satış için. Ama bir 10 gün, 15 gün misafir etmek istiyorum ben onları. En azından oturana kadar. Şu da yine Marnier'le Postal. Bu da bebek vermeye başlamış bakın sağdan soldan. Çok bereketli bu Aeoniumlar ya. Her yerden hemen bebek vermeye başlıyor. Şu Sukule'in Fendai ise. Ben de Fendai var aslında ama bu rengi daha henüz yakalayamadım ben. Bu çok tatlı oldu. Benimkisi güneşte duruyor. Rengi böyle koyu koyu duruyor ama açılacaktır diye bekliyorum. Bakın çok tatlı.
Çiçek gibi
Yine başka bir türümüz. Bu da çok güzel aslında ama şu an henüz daha yaz renginde gibi.
fincanlar. Bak çiçek gibi. Fincanımı göstereceğim.
Valeur.
Satlık değil arkadaşlar. Fincanımız, kahvemiz. <laughs> Çok güzelmiş ya. Bunu aşağıdan kaptım geldim. <laughs>
Ya biz hep Aeonium gösteriyoruz. Niye hep Aeonium gösterdik biz?
Ama şu anda Aeoniumlarla bu 3 video olsun.
Aha.
Sonraki videolarımızda arka şeylere geçelim.
Öyle mi yapalım?
Evet. Şimdi
O zaman şöyle yapalım. Madem konumuz Aeonium, şunun bir bakımını falan yapmamız gerekiyor.
evet.
Bu da Aeonium Venüs'ümüz.
Arkadaşlar şöyle Aeoniumların altlarındaki kuruyan yapraklarınızın olması çok normal. Hani bir Aeonium aldığınızda böyle bir şeyle, manzarayla karşılaştığınızda Aeonium ölüyor, ne oluyor, bir ters giden bir şey mi var diye sakın endişelenmeyin.
Ya yazın çok fazla Aeonium yaprağı topluyoruz biz buradan.
Bu çok normal bir şey.
Alt yapraklarını kurutuyor.
Şöyle alt yapraklarını şu şekilde elinizle temizleyin. Ya gayet şu göbek kısmı sağlıklı olduktan sonra bitkiniz gerçekten gayet sağlıklıdır. Mevsimsel olarak şu anda gerçekten çok güzel durdu.
Hı hı.
Bu resim çekerken niye böyle olmuyor bilemedim yani ben. Aynı şekilde tuttuk biraz önce ama resmi güzel alamadık yani. Hani o süreçte çok normal. Temizleyin. Orta göbeğimiz sağlıklıysa gayet her şey yolunda demektir.
Ya yazın maalesef Aeoniumlar bu şekilde oluyor.
Hiçbir sıkıntımız yoktur.
Yani çok fazla aşırı derecede Alt yapraklarını kurutuyor.
Sonbaharda sonbahar yağmurlarıyla, serin havalarla, böyle rüzgarlarla bunlar çok çok ama çok güzelleşecekler.
Hatta tüm yaz boyunca buradan yaprak temizlemeye bıktık yani.
Evet.
Şimdi başka bir türümüz var da bunun ismini vallahi bilmiyorum. Bu da yine Çinli arkadaşlardan herhalde.
Oink wink yink oink yink king king wink.
King King Ming gidiyor.
<laughs>
Hong yandan sonra
Aslında bunları bana okutturacağım. Ben çok güzel okuyorum.
şurada şöyle rengini görüyorsunuz.
Evet şöyle. Bakın güzelliğe. Bakın güzelliğe. Maşallah kızıma benim. Maşallah deyin arkadaş.
Maşallah deyin arkadaşlar. Vallahi garnetimi kaybettim o yüzden. Nazar değdi.
Garnetimiz gitmiş. Gitmiş gitmiş. Garnet gitmiş. Vallahi sulama yapıyordum, bir baktım yok. Murat bunun şeyler nerede? O kırılmış. Bebek olarak getirmiş üretimi ama kök tamamen kendiliğinden kurumuş. Ya nazar mazar ya, ölecekler yani. Ölümlü dünya, her şey ölüyor, insanlar ölüyor, hayvanlar ölüyor, bitkiler de ölecek yani. Sonsuza kadar bizimle kalacaklar diye bir şey yok. Ya onlar da sonuçta bir canlı yani ve her canlı mutlak ölümü tadacaktır.
Ölümü tadacaktır.
Onun için Allah can sağlığı versin deyip çok fazla aşırı üzülmemek gerekiyor.
Hı hı.
Üstüne verdiğimiz paradan dolayı sadece bir bardak su içeceğiz.
Su içmemiz gerekiyor.
Ha, nazara da inanıyor muyuz? Evet, inanıyoruz. Maşallah demekte tabii ki de fayda var. Güzel bir şey. Allah'ın yarattığı güzel bir çiçek, güzel bir çocuk. Ne bileyim güzel bir şey, Allah'ın verdiği bir eşya, ev, araba vesaire gördüğümüzde tabii ki de dersek çok da iyi olacak yani.
Hı hı.
Evet, bu güzelliğimiz de gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Bu ne?
Durango.
Durango.
Hı hı. Bu da aha, Durango.
Durango. Dura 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 Duran ağabey.
Duran ağabey.
<laughs> Duran ağabey.
<laughs>
Paraları yedin Duran ağabey. Duran ağabey. <laughs> Durango diyor. Çiçek ismi mi olur be? Allah Allah.
Şu da şu an ya bu o sapsarı olan vardı ya.
Ay onu ben çok seviyorum ya. Evet.
Bu onun bebeleri. Yani
Şu büyük sattığımız kocaman.
onu sen bilmiyorsun sattığımı. Daha önceden sattım.
Şu geçen kocaman bir şey gönderdik ya, o değil.
Değil değil, o değil. Yani biz evlenmeden önce satılan bir şeydi bu.
Onu pek sevmemiştim. Ne?
Bu da glutinosum.
Vallahi sen bile okumakta zorlanıyorsun.
Vallahi ne yapayım ya.
Ben yemin ediyorum yanından bile Aynum gulitiso tosunum, gulitosunum.
Bu glutinosum. <laughs> Bunun rengi nasıl oluyor biliyor musun ama?
<laughs> Gulitosunum. <laughs>
Sapsarı bir rengi oluyor. Bunun anacını sattım ben.
Ha?
Yanlardan bebek falan vermişti.
Evet.
Şu kısımlardan bak kahverengilikler iyice böyle ortaya çıkmıştı. Reels videolarımda var. Son 10-15 videomun içerisinde bir yerde.
Hı.
Şimdi bunlar da böyle üretimde olanlar, daha da üreteceğiz.
Tam bir Aeonium tutkunu arkadaşlar. Ekveriya da seviyor ama Aeonium dedim mi böyle
Aeoniumlar bir başka. Aeonium candır, gerisi heyecandır.
akan sular duruyor. Vallahi hiç parası hiç gözüne gözükmüyor. 1500, 2000, 3000, 5000 yani alıyor yani, böyle hiç gözüne gözükmüyor biliyor musunuz? Yeter ki seveyim diyor yani, aşka bağlı. Bir Aeoniumlara bir de bana.
Aynen öyle. Bir Aeoniumlara bir hatta sana daha bağlı.
Evet.
Aeoniumları satabilirim.
Aeonium ne ki canım? Tabii onlar satlık. <laughs> Onlar elbet bir gün. <laughs> Onlar elbet bir gün.
Bu da Kunkel. Şu an hani biraz önce gösterdik ya.
Evet.
İki video önce midir? Tam hatırlamıyorum Mascarense diye.
Evet.
Bu şu an hatta sen dedin ya bu buna benziyor diye.
Evet, hatta bana göre aynısı bu arkadaş onun.
Değil aslında bu şu anki rengi bu şekilde ama normalde şey yapıyor bu da.
Şöyle tutalım. Hı.
Şuralardan bak siyah siyah parçaları çıkacak bunun.
Hı.
Daha da yeşillenecek. Şu anki yaz rengi böyle ne bileyim üfürük bir renk yani. Şu an ben de sevmiyorum.
Gelecek. Rengi yerine gelecek.
Aynen öyle.
Gelsin bakalım. Gelsin güzel türler, gelsin Aeoniumlar, gelsin paralar.
Gelsin gelsin Granovialar.
Allah'ım böyle bir sürek para ver ya Rabbim, bir sürek Aeonium alalım. Aeonium tarlalarımız olsun.
Amin. Amin.
Bahçeli kocaman.
Allah'ım sen herkese ver.
Kocaman evimiz olsun, böyle havuzumuz olsun. Bir sürek Ali Cabbar'a bir sürek arkadaş alalım, kardeş alalım. Aeonium, Gronovia,
Aeonium değil bu Granovia. Ixia P.
XYP.
Ya biz öyle diyoruz yani Çinler bunu nasıl söylüyor bilmiyorum ama yani bu da değişik
Allah'ım sen, Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah diye bir reis videosu çıktı ya arkadaşlar.
bir Granovia çeşidi bu da.
Tövbe estağfurullah.
Ya bu arada bizim şeyimiz nerede?
Ne nerede? Şu da çok güzel gözüktü. Van Biren'in yanındaki de Murat.
Bizim Granovia yiyicimiz nerede bizim?
Çok güzel gözüktü. Sattın ya en sonuncuyu.
En sonuncuyu sattık mı biz? Tüh.
Gitsin her daim müşterimiz bu arkadaş dedin de sattın ya VJ.
İyi yapmışım o zaman, iyi yapmışım o zaman.
Allah Allah.
Ya ben vallahi bunu da göstereceğim. Goya Binha.
Ekveriya.
Bu normal Goya Binha ama Variegatası değil. Variegatası buralarda bir yerde var da şu an nerededir bilmiyorum.
Çok güzelleşmişsin sen kız. Hem satıyor da hem de VJ, YJ nerede diyor.
Aynen baksana bana. <laughs> Oluyor. <laughs>
Aa dedim arkadaşlar satmayalım bir tanesi.
Ben senden öğrendim satma işini. Çok pis satarım.
Bak vallahi ekranların önünde veya arkasında kavga falan edeceğiz. Şimdi diyecekler ki daha evleneli bir ay oldu.
Çok pis satarım.
Bunların de geçimsizliğine bak diyecekler.
Bak bak bak. Şunun güzelliğini görüyor musun?
Tövbe estağfur tövbe.
Bak.
Dedim şunu dedim satmayalım. Bir tanesi dedim bizde kalsın dedim. Neyse satalım boş ver aman dedi.
Ama Garnet de satmadık da ne oldu sanki. Bak.
Neyse bakalım.
Nazar değdi gitti.
Gittiği yerde güzelliklerle dolsun taşsın inşallah.
Amin amin inşallah.
Bazen yeni ürün almamız gerekiyor. Ödeme, seraya ödeme yapmamız gerekiyor. Vesaire vesaire. Onun için ay, geriyalara geçiş yaptı adam. Ben kahve içeceğim.
Valla ya bak Raindrop'u da göstereyim ama ben bu Raindrop'ları çok seviyorum.
Ben giderim ki.
Özellikle böyle hani cüzdanlı diyoruz, tümörlü diyoruz ya.
O kabarcıklarını sevsin Sukuley senin. Kaktüs kızım benim.
Çok güzel ya.
Şimdi ekveriyaları balkon vlog 4 diye yeni bir video yapalım. Bu bayağı biz 12 dakikalık bir şeyimiz oldu. Kahvelerimizi içelim. Hatta sen bensiz video çekmeyi çek. Sen çek, ben yüklerim. <laughs> Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.